Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Biz uyandık. Emir hala uyuyor. Yiğit Paşa'yla böyle takılıyoruz. Bu burada dursun. Biraz örümceğin üzerinde ben de bir çay suyu koyayım. Eline de elma verdim. Sabah sabah uykusu açılsın çocuğun. Ben bir kahvaltımızı hazırlayayım. Hadi anneciğim. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir kargomuz geldi. Sabah kargocu aramıştı zaten, haberimiz vardı. Ee, dayısı Emir'e böyle büyükçe bir pakette oyuncak e, siparişi vermiş. Verme verme dedim, yalvardım ama inanın e, durutamadım. Alayım abla alayım falan dedi. Şöyle açalım bakalım kutunun içini. Evet arkadaşlar, paketi açtım. Şöyle kamyonlu vinç mi? Vinç galiba ya. Üzerinde de yazıyor mu? Sarı. Bayağı büyük ama var ya. Emir'e bir gösterelim bakalım tepkisi ne olacak. Ta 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 ta. Sesine kız. Ve Emir aç. Dur bakalım. Öyle bir tepki verilir mi ya? Emir nasıl tepki veriyor oğlum?
Yine sende bir sürpriz girilir yani öyle.
Sürpriz, esas ben de şaşırdım. Kadir abim getirdi kargoyu.
Açsana kadar değil.
Hey Kadir abi.
Ne bunu almadın bana?
Oo, daha Emir beğenmez. Daha bunu niye almadın bana diyor. Sarı gelmiş oğlum.
Amca ne bunu almadın bana?
Ne?
Ne bunu almadın?
<laughs> Amcam aldı sanıyorum. Emir onu dayın almış ama.
Aa.
Bunu Kadir dayın aldı amca.
İnanmaz ki. Dur bakalım. Vinç mi o ne?
Değil.
Vinç eskavatör mü ne öyle bir. Oo Emir. İyisin. Sevindin mi?
Hı hı.
Güzel miymiş?
Hı hı.
Mustafa Yiğit'i bindirelim bak. Hemen çözdü.
Mustafa'yı kaldır ondan.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Şurada bak, şurada.
Ha, onun aynısı mı?
Emir, ha bak bak.
Ama bu küçüğü Emir bak.
Ha, minisi o, yavrusu olsun onun.
Bu bunun yavrusu olsun.
Evet. Emir hediyesini Emir doyar mı oyuncağı? Hiç doymaz. İyi hadi güle güle oyna o zaman. Evet, kargomuz da böyleydi arkadaşlar. Emir'in sevinci ve hediyesi.
Amca bak şurada bak.
Hı hı.
Ha, Emir'in hep çok.
Hı hı. Onları çekersin artık.
Oo bak sıralıyor bak.
No.
Lo değil. Onu beğenmedi, dur bakalım.
Bu? Bu olsun mu?
Olur.
Tamam.
Niye onu beğenmedi ki?
Eskidi ya.
Eski esas.
Soda.
Bu olsun mu Emir?
Allah'ım. O da iyi.
Aa bak burada bu da olsun.
Oo, traktör.
Kasası nerede traktörün?
Yıkadıydım mutfakta. Dur getirelim.
Hmm.
Kirlenmiş de. Güle güle oyna Emircik. Evet arkadaşlar, şöyle kahve yaptım, Nescafe. Kaynım, eşim, ben içeceğiz.
Evet, ne bu sabunu çek.
Onu çektik ya. Onu çektik annem.
Bak.
Bakın de arkadaşlar de.
Bakın arkadaşlar.
Benim de.
Dur.
<laughs> Şöyle bir şeyler atıştıralım. Daha sonra yemeğe geçeriz. Hadi bakalım beyler, alın kahvenizi.
Atıştır. Açlığını yatıştır.
Evet, hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi akşam yemeği hazırlıyorum. Ee, kaynım gitti. Yemeğe kal dedim ama kalmadı. Makarna yapacağım bugün de. Şöyle malzemelerimi çıkardım. Ee, normal tariflerinize uyar mı bilmiyorum ama benim her zamanki yaptığım e, soslu bir makarna tarifi yapacağım. Ee, Gülağacın meşhur makarnası aslında. Altına yoğurt falan gelecek işte makarnayı haşladıktan sonra. Üzerine haşladım makarna, en üzerine de bu sos. Şimdi nelerimiz var? Şöyle doğranmış biber. Gerçekten yazın e, bolluğu bereketi görüyorsunuz. Yazdan doğramıştım. Şu domatesleri belki hatırlıyorsunuzdur. Böyle e, çiğ şekilde koymuştum. Şu an inanılmaz kurtarıcı oluyor. Melemen de yapmıştım ama melemenim tükendi gerçekten. E, tatlı olunca hemen bitti. Seneye e, kendime söz verdim. Dolabın üst kısmını full e, melemenlikle dolduracağım. Gerçekten bayılmıştık. Şöyle biraz sucuk katacağım içine tat vermesi için. Kıyma da olabilir. Kıymayla da yapanlar var. Tavuk göğsü de olur. Ne isterseniz. Şöyle bir tane orta boy soğan. Öncelikle bir soğanlarımızı şöyle ince ince doğrayıp sıvı yağında kavuracağım. Ramazan'ın en ama en sevdiği makarna. Kuru fasulye, karnıyarık, bunlara bayılır. Evet, soğanlarımı doğradım. Bu boyut iyi arkadaşlar. Biraz da sıvı yağ aldım tavama. Bunları güzelce bir soteleyelim. Yalnız gözlerim fena bir şekilde yandı. Evet, soğanlarım sotelendi, güzel kavruldu. Şöyle biberlerimizi de ekleyeyim.
Benim biberim bitmişti arkadaşlar. Doğranmış. Bunu annem getirdi geçen. Allah razı olsun. Ellerine, emeklerine sağlık. Ama yazın dediğim gibi yapacağım. Dolabımda bulunsun. Evet, şimdi de şöyle sucuklarımı minik minik doğradım. Bunu da hafif şöyle bir çeviriyorum. Domateslerimi de mikrodalgada erittim. Şöyle domateslerimi de ekledim. Hafif buzlular. Vallahi arkadaşlar kışın domates almak bence e, zararlı. Şöyle ne tadı var ne tuzu var. E, yaza uymuyor yani. Yazın hem ucuz oluyor hem taze organik bahçeden yani. Hem pahalı oluyor kışın, en iyisi yazdan dolaba koymak vallahi. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle salça ekliyorum. Bu kadar yeter. Biraz da şöyle toz biber, tuz. Ben genelde bu sosu yaparım arkadaşlar. Ramazan'ın en sevdiği diyebilirim size soslu makarna. Ben de tam tersine yoğurtlu, sarımsaklı olacak. Üzerine tereyağında veya sıvı yağında şey toz biber yakıyorsun. Onu çok severim. Tam tersine. Yemek konusunda bazen Ramazan'la zıt olabiliyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Mis gibi oldu vallahi. Tam bir doğal, her şey bahçeden. Şöyle biraz da ılık su, çok az. Ee, sulu seviyoruz çünkü biz böyle kuru kuru olmasın diye.
Evet, burada da doğal meyve suyumuz var arkadaşlar. Bu da vişne kiraz karışımı bir meyve suyu kompostomuz. Bundan da koyarım yanına. Salata yaparım. Ve makarna. Menümüz bu şekilde olacak. Rabbime şükürler olsun. Daha ne olsun değil mi?
Evet arkadaşlar, şöyle makarnamın alt tabanının yoğurdunu yaptım. İki kaşık yoğurdu şöyle tabağa dağıttım. Makarnam da haşlandı. Şurada da bir yeşil salata yaptım. Ve final arkadaşlar, makarnamız hazır. Sosu da mükemmel görünüyor. Bize afiyet olsun. İnşallah sizler de denersiniz bizim Gülağacımızın meşhur makarnasını. Evet arkadaşlar, şimdi kardeşim geldi bize. Yarın yarın yolcu.
Anneye bak. Anneye bak lan.
Oo, mail oldu. Yarın yolcu kardeşim askere gidiyor.
Ankara'ya gidiyor.
Hadi hop. Gel lan Emir, sen de buraya otur.
Ankara'ya çıktı. Biz gidemedik oraya. Biz dün gidecektik aslında yolcu etmeye, uğurlamaya ama hastaladık arkadaşlar.
Gel sen bay bay.
Emir, ben.
Bay bay yap.
Çok kötü hastalandık.
Bay bay. Bay bay yap Emir.
Gidemedik vallahi. Kadir geldi vedalaşmaya.
Bye bye.
Dayım gidiyor de.
Dayım gidiyor.
Aman. Nereye gidiyor Emir?
Oraya.
Oraya. Ora nere? Asker. Mustafa Yiğit'e bağlı.
Asker gidiyor.
O niye? Şapkasından korktu Kadir'in.
Tamam tamam tamam.
O da uyuktan uyandı yeni.
Hadi atla bakayım Emir.
Yolun açık olsun kardeşim. Vatan size emanet.
Sağ ol.
Vatanımızı iyi koru. Ramazan'ınki de Ankara'ya çıkmışmış. Ne İKCM Birliği'nin? Tüyolar bir Kadir'e.
Mamak.
Seninki Kadir?
Meps mi?
Meps.
Oo, hep rütbeli orayım işte.
Öyleydi de ben on beş gün, yirmi bir gün durdum.
Aman.
Bu ne lan?
Telefon. Evet öyle arkadaşlar. Vedalaşmaya gelmiş. Yarın yolcu.
Bizimki Ankara Polatlı Topçu Birliği.
Oo, iyi top at.
Topçu eğitimi alacak.
Top atacaksın ne mi? Top mu koyacaksın? Atacaksın mı?
Aynen.
Ateşleyeceksin mi? <laughs> İyi de. Emirgil'in hiçbir şeyden haberi yok ki. İnşallah sağ salim giden, yolun açık olur inşallah.
Emir vincini kim aldı?
Bilmiyor ki.
Hadi bu.
Aman dayı di dayı.
Dayı.
Bu dinmez.
Hı?
Bu denmez. Dayı denilir.
Dayı.
Güzel miymiş?
Hı hı.
Beğendin mi?
Daha adam yüzündekileri niye almadınız diyor. Kepçe var ya yüzünde itfaiyeli kırmızı.
Neyse onları da sonra alır.
Onları da ilerleyen zaman aman alma dedim de git. Ne yapacaksın vallahi parana yazık. Bir sürü oyuncağı var Emir'in. Alma git bir daha. Nasıl kötü kötü bakıyor. Mustafa Yiğit.
Bay bay.
Annesinin güzeli.
Sana diyeyim.
Ben de seni çok sevmedim.
Bakayım.
Vedalaşmaya geldi. Vedalaşacak ve yarın yolcu inşallah sabah saatlerinde.
Ne lan?
Abi uyudu. Vinç sana mı kaldı? Evet arkadaşlar, Emir'imiz uyudu. Emir biraz ateşliydi. Ona bir kalpol verdim. Mustafa Yiğit'in de üzerini değiştiriyordum. Kilotlu çorabını giydirdim. Pantolonunu giydiremedim. Mustafa Yiğit. Bu da böyle şeye meraklı. Koltuk kenarlarında yürümeye, kalkmaya düşüyor. Vallahi günlerimiz çok tempolu geçiyor arkadaşlar. Mustafa Yiğit yürüme derdinde. Herkesin bir derdi var işte. Böyle tutunuyor, tırmanıyor, çıkıyor. Annem. Evet arkadaşlar, kardeşimi gönderdik. Değil mi? Emir de uyuyor. Dediğim gibi biz biraz rahatsızız arkadaşlar. Önce ben hastalandım. Benden de Emir'e geçti galiba. Ben de nasıl hastaladım? Ben de Yiğit'i gece doyurmaya kalkmıştım arkadaşlar. Nasıl hastaladığımı söyleyin. Biliyorum yani. İnsan ne yaptığını bilmez mi? Bilir. Yiğit'i doyurduktan sonra bir susadım, bir susadım. Gittim çeşmeden buz gibi suyu içtim. Direktman sabaha kadar. Yani çünkü bir gece öncesi hiçbir şeyim yoktu.
Hatta Yiğit de öksürüyor. O da hastalayacak gibi sanki. Sesi biraz değişik. Bilmiyorum vallahi artık bir de salgın mı var ne var. Suyu içtim. Bir gecede böyle oldum. Sabaha kalkamadım. Boğazım çok kötü şişti. Sabah ben kötüydüm. Öğlene karşı da Emir. Vallahi Yiğit'te de video çekmek bir zor bir zor. Ramazan'da kazana gitti arkadaşlar. Emir de uyuyor. Ben de e, o gece öyle hastaladım. Sabah boğazım şişmiş. Ben sabah çok kötü oldum. Kalkamadım. Emir de öğlene çok kötü oldu. Hastaneye gittik. Doktor boğazınız iltihap olmuş dedi. E, ilaç falan yazdı bana. Bana antibiyotik yazdı arkadaşlar. Mustafa Yiğit hala anne süt aldığı için bana antibiyotik yazdı. İğne e, serum veremem sana dedi. Emir'e de antibiyotik, e, pedifen miydi? Pedifen bir de kalpol verdi. Onları veriyorum. E, bakalım iyi olmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi köye de gidemedik kardeşimi yolcu etmeye. Zaten annem de hastaymış. İkra annem. E, bayağı bir salgın var galiba. Öyle kardeşimi de yolcu ettik vallahi çok e, duygulandım. Veda anını çekemedik arkadaşlar. E, çünkü ben kardeşim gittikten sonra biraz ağladım. Değil mi annem? Dayı nereye gitmiş Yiğit? Bay bay askere gitmiş. Alkış yap bir de. Alkış yap da bir görsünler hadi. Ben biraz duygusalım arkadaşlar. Bilmiyorum yani. E, tabii kardeşi askere giden herkes duygusal olmaz mı? Ben biraz duygusalım ne? Ama ben aşırı duygusalım yani. Bilmiyorum. Çok küçük sebeplere ağlayabilirim. Ne yapıyorsun Yiğit? Yiğit de dişini kaşıyor. İyi oldun mu annem? Oy oğlum benim. Hemen abi gelmiş bak. Emir de uyandı. Nasıl oldun Emir? Bidi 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 bidi. Bidi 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 bidi. Hadi alkış yapalım abiye. İyi olmuş abi. Alkış abi sana. Bravo abisi. Şuruplarını içti Emir. Bravo bravo sana abicim. En büyük benim abim. En büyük benim abim. Yuppi yuppi yuppi. Emir'e bir çorba içirmiştim. Bir de Yiğit bu aralar alkışı öğrendi. Vallahi ikisi de dertli arkadaşlar. Emir hastalandı. Yiğit de diş sıkıntısı zaten. Geceleri zaten bize uyku yok. İyice uykular haram oldu bana. Biraz böyle sohbet edelim dedik. Değil mi? Kardeşimle son kez de vedalaştık. İnşallah sağ salim gider o da. Rabbim korusun tüm askerlerimizi de. Değil mi Emir? Dayı nereye gitti Emir?
O da gitti.
O da gitti. Evet. Neyse arkadaşlar, lafı uzatmayayım. Videomu sonlandırayım. Ben çocuklarımla ilgileneyim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.